Son dönemde ailesiyle ilgili sıkıntılar yaşayan ÖZCAN DENİZ hastaneye kaldırıldı. Samar Dadgar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla isyan etti. Ünlü şarkıcı ve oyuncu ÖZCAN DENİZ geçtiğimiz aylarda menajerliğini de üstlenen Ercan Deniz ile anlaşmazlık yaşamış, ikili arasında soğuk rüzgarlar esmişti. Abi kardeşin tartışmasına kız kardeşleri Yurda Güler de dahil olmuş, abisinin eşi Samar Dadgar hakkında ağır ifadelerde bulunmuştu. Yaşananların ardından ÖZCAN DENİZ ailesiyle görüşmeyi kesmişti. Yoluna artık eşi ve oğluyla devam edeceğini açıklayan Deniz, değerin asla düşmez. Bazen sadece seni hak etmeyenlerin eline düşersin sözleriyle kırgınlığını dile getirmişti. Deniz ailesinde gerilim yeniden tavan yaptı. Kadriye Deniz, oğlu ve gelini Samar Dadgar hakkında uzaklaştırma ve korunma kararının talebinde bulunmuştu. Kadriye Deniz, yaşanan gerilimin suçlusu olarak gelinini ilan etti. Deniz yaptığı açıklamada şunları söyledi. 3 yıldır Samar'la görüşmedim. Evinin yolunu bilmiyorum. Görmedim, görüşmedim. Bir defa Özcan'la bana özür dilemeye geldiler. Ne aradım ne de o beni aradı. Ben hatta hediyesini de taktım. Kabul ettim. Tamam yavrum dedim. Sen de bu evin bir ferdisin. Evladımsın dedim. Hediyesini taktım. Yemeğimi verdim. Özcanlar gittiler. Sonra Samar'ı ne aradım ne de sordum dedi. ÖZCAN DENİZ ve abisi Ercan Deniz'in küsmesiyle ilgili üzüntülerini dile getiren Kadriye Deniz sözlerine şöyle devam etti. İki kardeşin arası iyi değildi. Üzülüyordum. Bir kardeş televizyonda, öbür kardeş sosyal medyada, arkadaşlar telefonda, internette, üzüntüm başkaydı. Ercan ve Özcan bir tabakta yediler, paylaştılar. Bir yastık, bir odayı paylaştılar. İyi ki onların annesiyim. 40 yıl ayrılmadılar da. 3 yıldır neden bu hale geldiler? Burayı düşünüyorum. Özcan kazandı, doğru. Bir o kadar da Ercan kazandı ki kazancı kattılar, doğru. Bir havuzda yüzdüler. Evlatlarıma ikisi de getirdi. Ben ikisiyle de gurur duyuyorum. İyi ki de diyorum. Böyle aslanları dünyaya getirmişim. Böyle aslanların annesiyim. 6 çocuğum var. 4 kızım. Eşimden ayrıldığımda küçücüklerdi. Baba oldum, ana oldum. Ercan evin devirbaşı oldu. Kol kola verdik, evlendirdik çocuklarımı. Ev bark sahibi oldular. Ben buradan Özcan Deniz'e sesleniyorum. Özcan, 20 yıl oldu. Hep sana gelin yalvardığım buydu. Oğlum ne olursun sen de evlen. Evlendi, sormadım. Kimdir, nereden getirdin? Sevindim. Aman dedim, yuva sahibi olsun. Hamile kaldı, doğumuna beni istememişler. Vallahi saygısızlık yapmadım, gitmedim. Beni neden istemediler bilmiyorum. Gitmedim. Telefon başından da ayrılmadım. Özcan bebek olunca beni aradı. Özcan, bebeğim bana videosunu at dedim. Özcan gönderdi. Ben şükür namazını kıldım. Ben düşman mı oldum? Ben bir gün gelin döven kaynana mı oldum? Yoksa ben çocuğumu dövmedim.
Samar Dadgar'ın ailesi oğlumu benden, bu aileden ayırmak istiyorlar. Çünkü Özcan bu Özcan değil. Diyorlar ki Özcan parayı getirdi, Ercan da parayı çalıştırdı. O kadar da Ercan koydu üzerine. Özcan için uzaklaştırma kararı aldım. Bizim konumuz abinle anlaşılan malları ayırın. Aranız açılmadan, birbirinizi kırmadan anlaşın. Benim kızımın güzellik salonu vardı Kuşadası'nda. Güzel çalışıyordu, ekmek getiriyordu, çocuğunu okutuyordu. O videodan sonra kızıma bir müşteri gitmedi. Biz o videonun açıklamasını istiyoruz. O video yoktur, uyduruktur. Özcan'a sesleniyorum. Yayınlayacağım dediği videoyu yayınlasın. Gelin döven görümce diye haberler çıkıyor. Dövmedik, elimiz değmesin. Özcan torunumu getirmiyor. Bana acı çektiriyor dedi. Gelin ve kayınvalide arasında devam eden tartışmanın ardından Samar Dadgar son paylaşımda Özcan Deniz'in hastaneye kaldırıldığını söyledi. Bitmedi düşmanlığınız. Ona bir şey olursa dünyayı başınıza yıkarım. Hastaneye gidiyorum. Yoldayım, nefes alamıyorum. Ona bir şey olursa hepinizi cehennem ateşinde yakacağım. O zaman oturun izleyin dedi. Sibel Semerci abisi Özcan Deniz'e sahip çıktı ve Ercan'ın derdi sadece para dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.